Saygıdeğer Başkan, değerli milletvekilleri, Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin birinci bölümü üzerine söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle usul açısından kanun teklifiyle ilgili bir takım değerlendirmelerde bulunacağım. Değerli milletvekilleri, kanunun adı biraz evvel söylediğim gibi Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi olarak geçmekte ve torba kanun olarak görüşülmekte. Oysa teklifin tamamı kripto varlıklar ile ilgili düzenlemeleri getirmekte ve biz bu konuda torba kanunu yerine kod kanunu olarak görüşebilirdik. Yani neden bu teklif karşımıza kripto varlıklar hakkında kanun teklifi olarak gelmedi? Üstelik ilerleyen süreçte bu konuda daha birçok düzenleme ihtiyaç olacağı bizzat kanun teklifleri sahipleri tarafından dile getirilmişken neden biz bu teklifi kod kanunu haline getirmedik? Bir diğer husus ise bu kanun teklifi tali komisyonlarda neden görüşülmedi? Bu hususta biz bir önerge vermiştik ancak ne yazık ki kabul edilmedi. Değerli milletvekilleri, kripto varlık konusu yeni bir teknoloji, fazlasıyla teknik bir konu ve kripto varlık ekosistemi geniş bir yelpazeye sahip. Dünyaya baktığımız zaman bu konuda yeterli tecrübe sahibi olunmadığı için benzer yasal düzenlemelerin yapılması bir hayli zaman almış. Bizim de düzenleyici bir kod kanun niteliğinde olması nedeniyle bu kanun teklifini diğer ihtisas komisyonlarında görüşülmediğini de göz önünde bulundurarak alt komisyonlara sevk ederek konunun uzmanlarından, ilgili kamu kurum ve kuruluşlarından, sektör temsilcilerinden bilgi alışverişinde bulunarak görüşmemiz gerekirdi. Değerli milletvekilleri, İç Tüzük 38 şunu söylüyor. Komisyonlar kendilerine havale edilen tekliflerin ilk önce anayasanın metin ve ruhuna aykırı olup olmadığını tetkik etmekle yükümlüdür denmekte. Yani teklifin maddelerine geçilmeden ele alınması gereken ilk husus teklifin anayasaya uygunluğudur. Komisyon görüşmelerine başlandığında anayasaya aykırılık konusundaki itirazlarımızı dile getirdik, gerekçelendirdik. Buna göre bu kanun teklifinin 7. ve 10. maddeleri anayasanın 13. 26. ve 48. maddelerine açıkça aykırılıklar barındırmaktadır. Benzer düzenlemeler hakkında Anayasa Mahkemesi'nin daha önce vermiş olduğu kararların grubumuz tarafından zikredilmesine ve tutanaklara geçmesine rağmen önergemiz kabul edilmemiştir. Değerli milletvekilleri, bu kanun teklifini tartışırken sormamız gereken bir takım sorular var.
Neden şimdi veya neden bu düzenleme bu kadar geç gündeme geldi? Bu konuda yasal boşluk olduğu Nisan 2021 Thodex vurgunu sonrası gündeme gelmişti. Hatırlayalım o günleri. Kripto varlık platformlarından bir tanesi Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer yanında kimi kaynaklara göre 2 milyar dolar, iddianameye göre ise 356 milyon lirayla elini kolunu sallaya sallaya Arnavutluğa kaçmıştı. Bu olaydan bir ay sonra dönemin Maliye Bakanı kripto varlıklar ile ilgili düzenlemenin yapılacağını belirtmişti. Üzerinden 3 yıl geçti. Bu 3 yıl içerisinde başka vurgunlar da yaşandı. Mesela Figcoin dolandırıcılığı 7 milyon 700 bin dolar, Pushing vurgunu 50 milyon lira, Smart Trade Coin vurgunu 1 milyar dolar. Özetle söylememiz gerekirse bu düzenleme geç kalmış ve bu nedenle de bir hayli can yakmış bir düzenlemedir. Bu kanun teklifiyle gördüğümüz eksikliklere gelirsek, evet, bir kanun teklifi kanunlaştıktan sonra elimizde kripto paralar ile ilgili bir metin olacak. Ancak ülkemizde bütüncül ve kapsamlı bir blok zincir strateji belgesi bulunmamaktadır. Eğer ülkemizde blok zincir teknolojisinde lider ülke konumuna gelmek istiyorsak SPK, BDDK, Hazine ve Merkez Bankası'nın müştereken hazırladığı bir strateji belgesine ihtiyaç bulunmaktadır ve bu eksikliğin bir an önce giderilmesi gerekmektedir. Bir diğer eleştirdiğimiz konu ise kanun teklifinin ikinci düzenlemeler için Sermaye Piyasası Kurulu'na sınırsız yetki vermesidir. Evet, şunu anlayabiliriz. Kripto varlık düzenlemelerine dair global standartlar henüz oluşmadı. Bu nedenle detaycı bir yaklaşım yerine esnek bir yaklaşım gösterilebilir. Ancak bazı konuların herhangi bir sınır çizilmeden ikincil düzenlemelere bırakılmaması gerekmekteydi. Bunu önemli bir eksik olarak görmekteyiz. Ve değerli milletvekili, teklifteki bir diğer önemli eksik ise asgari sermaye miktarına yer verilmemesi, güçlü sermaye yapısının oluşturulması kripto piyasaları için önemli olmasına rağmen bu konuda bir düzenleme bulunmamaktadır. Avrupa Komisyonu tarafından çıkartılan kripto varlık piyasaları yönetmeliğine göre kripto varlıklar 3 ayrı sınıfa ayrılmış ve her sınıf için ayrı ayrı asgari sermaye belirlenmiş olmasına rağmen bu teklifte böyle bir düzenleme bulunmamaktadır. Komisyon çalışmaları esnasında üzerine durduğumuz bir diğer husus ise sistemde yabancı yatırımcıları mağdur Etmeyecek, mağduriyetini giderecek sigorta düzenlemesinin olmamasıydı. Oysa komisyonda kripto hizmet sağlayıcıların cirolarından %2 bir tutar alınacak. Bunun üzerine binde 5'lik bir tutar alınarak kurulacak bir sigorta teminat sistemine aktarılması suretiyle bu konuda bir düzenleme yapılabilirdi. Bunu eksiklik olarak görmekteyiz. Kripto paraların platformlarda saklanan veya mevduat olarak tutulan müşteri nakit hesapları var. Ancak bu mevduat hesaplarında tahakkuk eden faizlerin hangi hesaba geçeceği konusu teklifte yer almamaktadır. Bu faizlerin hizmet sağlayıcılarından mı yoksa mevduatı değerlendirenden mi kalacağı konusunda netlik bulunmamaktadır. Bir diğer tartışma konusu ise bu platformların güveni kötüye kullanacak eylemleri yapmaları halinde alınacak tedbirler ve ceza yükümlülükler. Evet, teklifin bazı maddelerinde böyle bir düzenleme var ancak net değil. İşte mensupları sorumlu tutulmaktadır. Burada da bir muğlaklık bulunmakta. Bu haliyle sorumluluk tüm çalışanlara yüklenmekte. Gerçek kişi, tüzel kişi ayrımı gözetilmemektedir. Değerli milletvekilleri, kripto varlıklardan bahsediyoruz. Bununla ilgili yasal düzenleme yapıyoruz. Ancak yaptığımız bu düzenlemede kripto veri bankacılığı biraz önce hatipler de belirtti. Bununla ilgili herhangi bir ifade, tanım, herhangi bir ifade bulunmamakta. Bu konuda da biz bu teklifi yetersiz görmekteyiz. Değerli milletvekilleri, kamuoyu günlerdir önümüzde geleceği söylenen, basına sızdırılan yeni vergi düzenlemelerini tartışmakta. Basından gördüğümüz kadarıyla taslakta yok yok. Buna göre zor şartlarda çalışan, trafik kazalarında ölen, sakat kalan motokuryelerin kazançları vergilendirilecek. Garsonların bahşişleri vergilendirilecek. Meskenlerin kiralarına stopaj getirilecek. Yetmedi, yemdeki KDV %10'a, gübredeki katma değer vergisi %20'ye çıkartılacağı söylenmekte. Bu ülke dünyadaki en yüksek gıda enflasyonunu yaşıyor. İnsanlar gıdaya ulaşamıyor. Çiftçi, hayvancı adeta bitkisel hayata girmiş. Hayvanlar kesime gitmekte, tarlalar boş kalıyor. Yani özetle üretimden kopmuşuz. Yapılması gereken üreticilerin maliyetlerini azaltmak, üreticinin nefes almasını sağlamak, tüketiciyi kollamak iken hükümet en büyük maliyet kalemi yem ve gübreye vergi getirerek adeta üreticinin fişini çekmektedir. Emekçiye vergi, emekliye vergi, ev sahibine vergi, çiftçiye vergi, hayvana vergi, hayvancıya vergi. Hazine Bakanı bütçe açığını azaltmak için nereye vergi salacağını şaşırmış durumda, her yere saldırıyor. Vergi, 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 vergi.
Ve biz burada bir kanun teklifini görüşüyoruz. Milyarlarca dolarlık hacimli bir piyasadan bahsediyoruz ve kazançtan bahsediyoruz. Ancak burada vergi yok. Şimdi deniyor ki yatırımcı kaçabilir ve o yüzden biz buradan vergi almıyoruz diyorlar. E peki emeklinin günahı ne? Emeklinin günahı kaçamaması mı? Emekçinin günahı ne? Çiftçinin günahı ne? Üreticinin günahı ne? Bunlar kaçamadığı için mi biz bunlardan vergi alıyoruz? Yani bu konuda ciddi bir eksiklik olduğunu görmekteyiz. Allah hakkı için söyleyelim. Yani bu hak değildir, reva değildir. Bu konuda ciddi bir düzenlemeye ihtiyaç bulunmaktadır. Bu görüşlerle genel kurulu saygıyla selamlıyorum.